Bitcoin up and down, I want that X going up and down. Sıkıldım artık viskiden. Business yoktu eskiden.
Nefis bir günden herkese selamlar dostlar. Ben Baturalp Tunalı. Bugün nefis bir İstanbul manzarasına karşı dünya tarihinin, insanlık tarihinin en büyük buluşu olan Bitcoin'i anlatacağım size. Bildiğiniz, duyduğunuz, çevrede gördüğünüz, öğrendiğiniz her şeyi unutun arkadaşlar. Sıfırdan dünya tarihinin en büyük buluşu olan Bitcoin nedir? Ve Bitcoin'in ileriki dönemde hangi seviyelere geleceğini konuşacağız. Bu arada her hafta yaptığımız 500 dolarlık çekilişin kazananlarını aşağıda yoruma etiketliyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve aşağıda bıraktığım sosyal medya hesaplarından beni ve Dijital Akademi'yi takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız efsane bir videoyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Evet dostlar, hazırsanız arkamıza yaslandık, başlıyoruz. Dünya tarihinin en büyük buluşundan bahsediyoruz. Dünya tarihinin en büyük problemi olan parayı çözümleyen bir sistemden ve bir değişiklikten bahsediyoruz. Bunu size anlatırken çok fazla teknik terimden bahsedeceğim. Biraz derine ineceğim, biraz tarihe ineceğim, biraz teoriye ineceğim. Ama bunu size anlatabilmemin en doğru yolu tam olarak bu. Ve şu an bu videoda anlattıklarımı ezberlemenizi istiyorum. Gerekiyorsa videoyu durdurup tekrardan başa alıp ne dediğimi anlamaya çalışıp defalarca izlemenizi istiyorum. Ama bu anlattıklarımı genel hatlarıyla tamamen kafanıza oturtup dünyanın yeni para sistemini, geleceğimizde neler yaşanacağını kafanızda tamamen oturtmanızı istiyorum. Öncelikle çok basitten başlayalım arkadaşlar. Konumuz para. Ve bu paranın bir yerde stoklanması ve rezerv edilmesi gerek. İnsanlık tarihi boyunca bu stoklama veya rezervleme aracı olarak binlerce farklı metot kullanıldı. Son dönemde bildiğimiz üzere 10 trilyon dolarlık pazar hacmiyle beraber altın bu görevi üstleniyordu. Altın, altın, altını zaten illa duymuşsunuzdur. İşte düğünlerde takılıyor, insanlar kenara altın saklıyor, altına yatırım yapıyor, gram altın alıyor, bilmem ne alıyor. Bunun ötesinde altının şöyle çok kritik bir önemi var. Devletler bildiğiniz üzere patır kütür para basıyorlar. Print ediyorlar. Amerika mesela gidiyor dolar basıyor. Herhangi bir ülkenin para basabilmesi ya da print edebilmesi için karşılığında bir altın stoğu veya bir karşılığını göstermesi gerekiyor. Altının burada böyle kritik bir önemi var. Dünya değişiyor. Dünya dijitalleşiyor. Artık bu dijital kelimesini benden duymaktan sıkıldığınızın farkındayım ama bu geçiş evresinde altın Bitcoin'e karşı her gün değer kaybediyor. Bu aslında şu da demek aynı zamanda. Sizin kenarda tuttuğunuz altın başka bir değere göre her gün para kaybediyor. Ya da biraz daha farklı düşünelim bunu. Kenarda TL paranızın olduğunu düşünelim. 2012 yılında bankada 100.000 TL paranız var. O 100.000 TL paranız her gün Dolara karşı değer kaybetti ve siz para kaybettiniz. Bankada 100 bin dolarınızın olduğunu varsayalım. O bankadaki 100 bin dolarınız her gün altına karşı değer kaybetti ve sizin o 100 bin dolarınız değersizleşti. Yani Bitcoin'den TL'ye doğru geldiğimizde 3 basamak altın, dolar, TL hattında siz her basamakta para kaybettiniz. Yani şu an sizin cebinizde, bankada, ailenizin kenara sakladığı dolarlar, altınlar, TL'ler her gün başka bir değere karşı, başka bir dijital değere karşı değer kaybediyor. Siz bu videoyu izleyip bitirene kadar cebinizde olan 20 TL'niz aslında 15 TL ya da 10 TL'ye düşüyor. Bankalar senelerdir Bitcoin'den nefret ediyorlar. Spekülatif açıklamalar yapıyorlar. Neden? Çünkü bu dünya tarihinin en büyük devrimlerinden biri. Bu banka sisteminin tamamen parasal yapının değişim evresi. Biz şu an dünyada hangi evreyi yaşıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? At arabasından arabaya geçiş evresini. Bu gerçekleşecek, bu teknolojiye geçilecek. Biz bu geçişi uzaktan izliyoruz ve bu gerçekleşecek. Bu finansal devrim yaşanacak. Şimdi buraya kadar anlattıklarım oturduysa konuyu biraz da artık derinleştirip olayın teoriine girmek istiyorum. 1964 yılında Rus fizikçi Nikola Kardashian 3 farklı spesifikasyon modeli geliştirdi. 3 farklı civilization modeli, uygarlık modeli diyelim biz bunu. Burada derin bir nefes alalım. Type 1, The Planetary Civilization. Yani enerjinin yıldızlardan çekildiği ve bunun volkanik patlamaları, iklimleri, hava koşullarını yönettiği teorem. Type 2, Stellar Planetary Civilization. Yani enerjiyi gezegenler arası enerjiden çekmeye odaklanır. Bildiğiniz aslında Interstellar filmini falan izlemişsinizdir. Üçüncü type hepimizin bildiği en sevdiğimiz Star Wars. Yani galaksiler arası transfer, galaksiler arası yolculuk. Biz şu an milenyum çağında Type 0 yaşıyoruz. Aslında Type 0.7'yi yaşıyoruz. Enerjiyi kömürden, doğalgazdan, belli materyallerden aldığımız bir dönem yaşıyoruz. Ve her uyandığımız gün çevremizde, dünyada Type 1'e geçtiğimize dair kanıtlar görüyoruz. Mesela Type 1 iletişim şekli. Herkesin birbiriyle connect halde olması. İnternet, sosyal medya. Dünyadaki bütün insanlar bir şekilde internet aracılığıyla birbiriyle iletişim halinde, birbiriyle connect halinde veya Type 1 dili, İngilizce. Dünya üzerinde herkesin konuşabildiği, yani herkesin literally herkesin <laughs> konuşabildiği First Civilization dili, İngilizce. Dünyadaki herkes aynı dil üzerinden bir şekilde iletişim kurup bağlantıda kalabiliyorlar. Peki para neden hala Type 1'e geçmedi? Yani ben buradan kalkıp İngiltere'ye gittiğimde pound, Almanya'ya gittiğimde euro, Amerika'ya gittiğimde dolar, Dubai'ye gittiğimde işte dirhem. Ben bu para birimlerini kullanmak zorunda değilim ki. Dünyanın birinci civilization Type 1 para birimi de Kripto paralar. Yani aslında şu an video konusunda bahsettiğimiz Bitcoin. Yani bütün dünyanın ortak olarak aynı parayı kullanma evresi. Önümüzdeki 60 yıl, 80 yıl, 100 yıl içerisinde inşallah görme fırsatımız olur. Bu Type 1 geçişi tamamen tamamlanacak. Şimdi videonun buraya kadar olan kısmını tamamen anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Gerekiyorsa videoyu tekrardan sarın. Biraz daha rahatlayalım. Para nedir arkadaşlar? Para nedir? Para çok basit mantıkta güçtür. Ve dünya üzerinde binlerce yıldır gücün ve paranın kontrolü devletlerin veya elitlerin, zenginlerin elindeydi. Ve dünya üzerinde ilk defa decentralized, yani merkeziyetsiz bir para birimi var. Yani basit mantıkta paranın üzerinde artık kontrolümüz var. Kripto, insanların insanlık için oluşturduğu belli bir algoritma ile işleyen ve hiçbir sahibinin olmadığı sisteme verilen ad aslında. Bu decentralized, merkeziyetsizleşmiş birim de tam olarak buradan geliyor. Dünya üzerinde ilk defa bir para birimi devletlerden onay almak zorunda değil. Eğer bu bir şirket olsaydı devlet giderdi, şirketi kapatırdı, CEO'yu içeri atardı, biliyorsunuz zaten olanları. Para birimini de kenara atardı ama burada böyle bir durum yok. Evet, yanlış duymadınız, sahibi bilinmiyor. Satoshi Nakamoto diye bir adamın kurduğu söyleniyordu. Böyle hatta çok magazinsel bir konu oldu. LA'de, Los Angeles'ta bir evi var adamın. Magazinciler hatta gittiler adamın evini bastılar falan. Adam böyle yaşlı, hiç olaylardan haberi olmayan bir adam, işte devlet sırrı falan deyip geçiştirdi. Ama ben o adamın Bitcoin kurucusu olduğunu düşünmüyorum. Arkada daha güçlü isimler var. Belki altyapısal algoritmasını yazan yazılımcılardan biri olabilir ya da o hani algoritmayı kurgulayan biri olabilir ama sahibi değil. Dünyada 21 milyon adet Bitcoin var. Ve bu Bitcoin'lerin 18 milyonu mine edildi. Yani çıkarıldı zaten ortaya. Geriye 3 milyonluk bir mine edilecek Bitcoin kaldı. Ve 2144 yılına kadar hesaplamalara göre çıkarılmaya, mine edilmeye devam edecek. Algoritmanın içinde mining algoritması da, yani madencilik algoritmasında yıllar içinde zorluğu arttırılacak şekilde oluşturuldu. X miktar Bitcoin'i çıkarabilmek için ya da mine edebilmek için daha kompleks bir cihaza veya teknolojiye ihtiyaç duyuyor. Yani inanılmaz bir algoritma, inanılmaz bir yapı kurulmuş. Bitcoin blockchain teknolojisinden oluşuyor. Mesela sen bana para gönderdin, ben başkasına para gönderdim, o ona para gönderdi. Bu küçük transaction'lar, yani para gönderimleri bu bloklara yerleşiyor. Çözümlenmeye çalışan ya da çözüme giden bir Rubik küp gibi düşünün. Hani o renklerini böyle tek tarafa toplamaya çalıştığımız şey var ya. Bu transferler sonucu, transaction'ların, gönderimlerin sonucunda bloklara yerleşen ve transaction'ların içinde yer alan denklemlerde kripto madencileri tarafından çözülmeye çalışılıyor ya da çözülüyor. Bitcoin madencileri bu Rubik küpler tamamlandığında ya da bu bloklardaki denklemler çözüldüğünde aslında Bu geçişi, transaction'ı ya da gönderimi verified etmiş, yani onaylamış oluyorlar. Ve sistemsel olarak her 10 dakikada bir bu Rubik küplerin ya da blockchain denklemlerinin çözülmesi gerekiyor ve bir sonraki bloğa geçmesi gerekiyor. Bu geçişler yaşanırken her bir blok 1 megabyte kapasiteye sahip ve transaction'lar devam ettikçe bu bloğa, oradan bu bloğa, oradan bu bloğa bu şekilde devam ediyor. Ve burada çok kritik bir konu var. Bu yazılımsal sistemin içerisinde bu transaction'lar yani geçişler halka açık bir protokol defteri ile muhafaza ediliyor. Yani paranın bütün akışını görebiliyoruz. Yani sen devletin, aynı zamanda devlet de senin parayla ne yaptığını görebileceği şeffaf bir sistemden bahsediyorum. İlave olarak sistem 256 kriptografik algoritma ile çalıştığı için sistemin hacklenme şansı da yok. Bu kriptoyu ya da bu Bitcoin sistemini hackleyebilmek için büyük kuantum bilgisayarlarına ihtiyaç var ve önümüzdeki yaklaşık 150-200 yıllık gelecekte böyle bir teknolojinin yapılma ihtimali yok. Bu anlattıklarımın üzerine şöyle bir özetleme yapabiliriz aslında. Kriptoyu veya Bitcoin'i böyle bir DNA ve kromozom yapısı gibi düşün. Ortada bir DNA yapısı var ve o transaction'lar onun kromozomlarını temsil ediyor. Ve her DNA'nın da kendine ait bir kimliği var. Ve geldik en önemli soruya. Bitcoin nereye gidebilir? Benim Bitcoin ile ilgili tahminlerim nelerdir? Bundan bahsedeceğiz. Ekonomiye giriş 101 arkadaşlar. Arzı sabit bir şeye talep arttıkça onun fiyatı artar. Bitcoin'in biraz önce bahsettiğim gibi arzı sabit. Yani 21 milyon adet Bitcoin var. Ve Bitcoin popülaritesi ve talebi günden güne artıyor. O yüzden Bitcoin aslında incremental bir curve'e sahip. Yani Bitcoin her zaman artacak. E-ticarette size anlatmıştım. Retail arbitraj, retailer diye bir model var. Aynı şekilde borsada da bu vardır. 20 binden 40 bin dolara Bitcoin'in geçiş evresi aslında retail'cıların Bitcoin'e dahil olduğu evreydi. Daha sonrasında o 40 bin dolar seviyelerinden sonra Elon Musk'ın ve o işte MicroStrategy'lerin falan da alımlarıyla beraber institution'ların, firmaların FOMO dönemi başladı. FOMO dediğimizde Fear of Missing Out, yani şeyleri kaçırma korkusu. Şimdi o dönemi yaşıyoruz. Ve geçeceğimiz ileriki dönemdeki evrede devletlerin artık almaya başladığı, Ayşe teyzenin, Mehmet amcanın, komşumuzun, artık herkesin elinde bir şekilde bunu tutmaya çalıştığı ya da gündemin artık en merkezine geldiği konuma doğru ilerliyoruz. Artık bütün alışverişlerimizi buradan yapacağımız dönemde bir süre sonra başlayacak. Ki benim Bitcoin hedefim nedir? Yani Bitcoin nereye kadar gidebilir? Size bahsettiğim bu bütün yapıda kafanızda şunun canlanmış olması gerekiyor. Bitcoin madencilik tarafı, algoritması, para tutma, bütün aslında yapıları analiz ettiğimizde altının günümüzdeki dijital hali gibi bir durum. Yani Bitcoin eşittir altının transforme edilmiş hali. Biraz önce bahsettiğim o at arabası, araba örneği gibi. Şimdi basit bir matematikle altının market cap'i 10 trilyon dolar dedik. Bitcoin'in şu anki market cap'i de 1 trilyon dolar. Arada 1'e 10 gibi bir rakam var. Şu anki Bitcoin rakamını 60 bin dolar seviyelerinde alırsak basit bir mantıkta Altın rezervünün, yani altında bulunan market cap'in tamamının buraya geçtiğini varsayarsak 60 çarpı 10, 600 bin dolarlık bir market cap sadece burada oluşması gerekiyor. Bu bahsettiğim matematik önümüzdeki dönemde gerçekleşecek. 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl göreceğiz bunun ne kadarlık bir sürede geçtiğini ama bu süre yaşanacak. Eğer bu geçiş evresinde Bitcoin global reserve haline gelirse o zaman bir Bitcoin için 1 milyon, 2 milyon dolar seviyelerini konuşuyor olacağız arkadaşlar. Biraz kafanızı şişirmiş olabilirim, biraz tekniğe girmiş olabilirim ama ana hatlarıyla bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bu anlattıklarımı tekrar tekrar izlemenizi istiyorum. Kafanızda tamamen bu yapıyı oturtmanızı istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her hafta bir arkadaşımıza Dijital Akademi'den 500 dolarlık eğitim paketi ve benimle birebir strateji görüşmesi vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapman gerekenler çok basit. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve aşağıda bıraktığım sosyal medya linkleri üzerinden beni ve Dijital Akademi'yi takip etmeyi unutma. Her hafta olduğu gibi dünyanın farklı farklı yerlerinden bu tarz farklı farklı konseptlerde videolar atacağım bro. Artık biliyorsun. Kanala abone olmayı ve notification açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Efsane olun.
Bitcoin up and down, I want that X going up and down. Sıkıldım artık whiskey'den. Business yoktu eskiden.